Abla otobüs yandı abla. Otobüs yandı, zor dışarı attık kendimizi.
Açılacak.
Mecbur abi.
E, bu hepimizi bırakırlar mı? Yarına gideriz artık.
Otobüs saniyeler içinde böyle küle döndü. Canımızı zor kurtardık. Bütün eşyalarımız yandı gitti. Bu, bu videoyu arkadaşın telefonuyla ben bizzat kaydettim. Bu yanan otobüste her şeyimizi kaybettik. Telefonum yandı, eşyalarım yandı. Valizlerimiz yandığı için böyle eşyalarımızı kendi imkanlarımızla poşetlere katıyoruz. Ancak bir yere gidersek böyle götürmek zorunda kalıyoruz. O yolculuk için aldığım otobüs bileti, mevcut kayıtları. Yaklaşık e, Ocak ayının sonlarına doğru e, erken rezervasyonla Alanya'da bir tatil planladık eşimle, ailemle. Daha sonra asrın fe- felaketi olan Kahramanmaraş merkezli bir deprem yaşandı ülkemizde. Bundan dolayı da Adana'dan çıkmak zorunda kaldık. Sakarya şehrine yerleşmeye karar verdik. Hani bir nevi depremden uzaklaşmak istedik çünkü çok etkilendik. Sonra geldikten sonra zaten erken rezervasyonla tatilimizi ayarlamıştık. Bize de hani bir, bir nebze moral olsun diye, hani yaşadığımız felaketi bir nebze korkumuzu dindirsin diye e, tatile gitmeye karar verdik. Sonra Sakarya otogarından günü gelince otobüse bindik. Alanyalılar turizme bindik. Her şey rutin ilerliyordu. Hiçbir sıkıntımız yoktu. Gidiyorduk ot- otele. Otobüste giderken Burdur Bucak mevkinde arabadan bir koku geldi. Ufak hafif bir dumanla bir koku geldi. Ben de şoförü uyarmaya gittiğimde şoför bana sen git ben birazdan muavini göndereceğim, yardımcı olacak dediğinde ama kimsenin gelmediğini gördüm. Ve arabadaki otuz beş, otuz sekiz kişi de şahittir buna. Ben de hani e, zaten yaşadıklarımız bir korku içerisindeyim. Geceleri uyuyamıyorum. Arabanın, otobüsün çoğu uyurken ben uyumadım. Uyumuyordum zaten. Sonra kokunun gelmesi, devam etmesi üzerine duman daha çok şiddetlenince ben tekrar şoföre gittim. Şoförle tartışmaya girdim. Dedim ki hani dur, arabayı durdur artık. Hani bir sıkıntı var. Arkadan yana bir problem var. Bir koku geliyor, bir duman geliyor. Şoför benim ısrarım üzerine Burdur Bucak mevkinde arabayı sağa çekti. Gecenin saat üç buçuk sularında. Arabayı sağa çekmesiyle otobüs bir, birdenbire arka taraf patladı. Yani bir şekilde lastik mi patladı artık, motordan mı yangın geldi. Araba küle döndü. İzleye izleye saniyeler içinde araba küle döndü. Yani her şeyimizi kaybettik. Zaten e, maneviyatımızı kaybetmiştik depremde. Aylar öncesinde maneviyatımızı kaybettik. Şimdi eşyalarımızı da kaybettik.
Yani çok mağduruz. Bize hiç kimse bizi aramadı. Ne firma yetkilileri aradı. Alanyalar Turizm'i ben arıyorum. Dalga geçer gibi senin diyor yüz bin liralık zararın varsa benim beş milyonluk arabam gitti. Firma yetkilileri, müdürlerin numarasına kadar bende var. Hiç kimse bizi önemsemiyor. Hiç kimse bizi umursamıyor. Hani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Eşyalarımız her şey yandı. Oradaki jandarmanın tutanaklarına da geçen cep telefonum yandı. Kulaklığım yandı. İşte inanır mısınız ayakkabım bile yandı. Orada sağa çektiğimiz Burdur Bucak mevkinde sağa çektiğimiz tesislerdeki adam yanlayak beni gördü de gecenin üç buçuğunda bana terlik getirdi. Onun terliğiyle ben otele gittim. Otel resepsiyonunda gittiğim oteldeki resepsiyondaki çalışanlar bile şahittir. Simsiyah girdik otele. Yani canımızı zor kurtardık. Tatilimiz kesinlikle zehir oldu. Kimse bizimle ilgilenmedi. Çok mağdur edildik yani. Şu an inanın yani iş, iş arıyorum, iş yok. Yani kendimi toparlamaya çalışıyorum, yok. Hiçbir şekilde bir iş yapamıyorum. Eşyalarımız valizdeydi. Hani en azından taşınabilirdi. Bir yere rahatça götürebiliyorduk. Şimdi poşetlerle mücadele ediyoruz. Yani poşetlere katıyoruz, götürüyoruz. Ama keşke bize bir insan yerine koysalar. Ben firma yetkililerini arıyorum. Firma, firma yetkilisi, firmanın müdürü. Adam bana diyor ki senin diyor ne kadar zararın olursa olsun diyor. Benim otobüsüm yandı diyor. Mahkemede görüşürüz diyor. E bana bu üslupla konuşuyor. E ben zaten her şeyimi kaybetmişim. Yani ben ne yapayım bu saatten sonra? En azından zararımı bir nebze de olsun karşılamalarını istiyorum. Çünkü dalga geçer gibi hareket ediyorlar. Hiç umursamıyorlar. İki ay geçti. Ya bir telefon yok. Bir telefon aramıyor. Kimse beni aramıyor. Kimse beni sormuyor. İnanın şoför beni dinlemediği sonucu olay buralara geldi. Saniyeler içinde araba kül oldu. Oturduk. Kamera görüntülerinde de mevcut videolarda oturduk. Film izler gibi canlı canlı arabanın yanışını izledik. Her şeyimizi kaybettik yani. Ben en azından bir nebze olsa telafi edilmesini istiyorum yani.